Zehra'nın Ev Yemekleri kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte harika bir lazanya tarifi yapacağız. Dilerseniz hemen tarife geçelim. 500 gram dana kıymayı tavamıza alıyoruz. İyice kavurduktan sonra üzerine 2 adet doğranmış soğanımızı ilave ediyoruz. Ardından 1,5 çay kaşığı tuz, yarım çay bardağı ise sıvı yağ ilave ediyoruz. 2 adet doğranmış domates, 2 yemek kaşığı ise domates salçası ilave ediyoruz. Güzelce kavurduktan sonra 3 diş sarımsağımızı üzerine ilave ediyoruz. 1,5 su bardağı kaynar su ilave ederek 5 dakika sonra altını kapatıyoruz. Ardından bir sos tenceresine 2,5 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı ise un ilave ediyoruz. Unun kokusu çıkıncaya kadar kavuruyoruz. Kokusu çıktıktan sonra 1,5 su bardağı süt ilave ediyoruz. Kıvam aldıktan sonra üzerine yarım çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı ise tuz ilave ediyoruz. Ardından dikdörtgen borcamımıza öncelikle kıyma harcı, ardından başamel sosunu ve ardından da lazanya hamurumuzu koyuyoruz.
Tüm katları dizdikten sonra en üzerine kaşar peyniri ilave ediyoruz. Siz dilerseniz rendelenmiş kaşar peyniri kullanabilirsiniz. 190 derece fırında 20-25 dakika arası pişiriyoruz. Servise hazır. Afiyet olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.